Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nden yine size <clears throat> muhteşem bir haber getirdim. Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti dün akşamki bölümünde reyting rekoru kırdı. Dizi AB ve VCB kategorilerinde aldığı reytingle 2023 Eylül sezonundan şu ana kadar en yüksek izlenme oranına ulaşan dizi oldu. Tek gecede 4'ün üzerinde artışıyla da Kızılcık Şerbeti dizisi durum başarısını gösterdi. Bu da diziler arasında en çok izlenen dizi olmasına getirip çıkardı. Kızılcık Şerbeti bu yılın rekor dizileri izlenme sırasında birinci oldu. Muhteşem dizimiz bizim sizin sayenizde bu rekoru kırdı. Ekip de size teşekkürünü bildiriyor. Bundan da güzel bölümler olacak, mutlaka izlemenizi istiyorlar. Bu tarz videolarım gelmekte devam edecek. Lütfen kanalımda kalın.